I'm just calling to say I to say I'm just.
Ananı abi tamam arkandayız.
Adam şurada.
Ben buraya gidiyorum.
Enemies ahead!
Gördüm gördüm. İlk silah bulmamız lazım.
A K ile bir manyak ya.
Ben birini aldım.
Ay D P ile.
Karşılık verecek silahım yok ki.
Evet sus.
Önümde adamlar var. Bir geri yapayım ben size doğru.
Yakınımda adam.
Abim okey. Benim haritam düzeldi.
Adam önümdeki evde.
Bir numaralı alsam
Bir numara içeri mi?
İki baygın.
Yön bay. Sağa mı oynuyor?
Abi adam şu adam şu evde. Önümdeki evde.
Enemies ahead!
Şurada bir baygın yapmıştım ben.
Marked a location.
Gidiyorum o tarafa doğru. Baygın gidiyor.
Abi benim olduğum yerde bir tane adam var.
Tamam.
Baygın.
Enemies ahead!
Ben ilerliyorum.
Benim baygın gelmedi hala. Çaldı. Ha şimdi geldi.
Şu an geldi mi?
Geldi geldi.
Bunlar daha çatışıyor.
Marked a location.
Sıkan şurada. Baygın. Baygın.
Soldan rastlıyorum.
Marked a location.
Şurası baygın. Rushlamamız lazım.
Basayım. Bastım ben.
Aynen.
Ben basıyorum, ben basıyorum.
Ben de basıyorum.
Hangi ev abi?
Dışarıdaydı ya, evde değildi ama. Girmiş olabilir. Aynen buydu.
Abi ben daha demin bunu gördüm. Ne loot yapmış eline, daha demin tabancayla geziyordu bu. Abi yedi altmış
O A K'li
D P'li var.
ay beş elli altı lazım mı?
sıkan bu değil mi? Lazım.
yedi altmış iki var burada bayağı.
Enemies ahead.
Gel abi sana yedi altmış iki atayım.
beş elli altı.
Oo sağ. Bitirme bitirme.
Nerede abi adam?
Alın bizim baygın.
D P'li bu.
Yine temizledik.
Evet abi. Ben
Sağdan bot geliyor
Daha var
tahmin...
gel.
ama herhalde.
Kimdi?
Abi bir tane daha
Daha adam
Video çeken?
adam var burada.
Bak burada iki tane bot var. Bunu vur.
Enemies ahead.
Biri burada.
Enemies ahead.
Dokunma adama sal adama, adam video çekiyorum diyor. O ileride de bir şey.
Abi. An... Ama bir tane daha abi D P'li adam öl ölmedi.
karşıda.
Bir tane daha adam var.
Aynen bir de var.
Tamam, bir dakika.
A- Ahmet abi çok özür dilerim ya.
Yok. Ben şey yapmadım, sıkmadım, video çekiyor dediydiniz ya.
Ben de siz sıkmıyorsunuz diye ben sıktım şey yapmadım diye.
Sıkıntı yok ya. Bir şey olmaz.
Kanki bırak boş ver, alırız oyun sonuna doğru.
Aynen. Burada.
Abi alsın.
Bir baygın.
Enemies ahead.
Abi skula basalım mı?
Olur.
Araç var abi.
Ge ara araç mı geliyor abi? İşaret atabil atabilecek misin mi?
Yo, araç aldım geliyorum.
He tamam. Bende yirmi tane yedi altmışı var.
Abi drop'a gidelim, drop'u gözleyelim.
Atarım.
Drop atacak uçak şimdi.
Tamam araba al gidelim. Hatta şu he.
Yani arabayı al, drop'a gidelim. Drop nereye düştü?
Bir iki tane üç tane.
Kanki bek bak abi şeyde
Tamam, gördüm. Gördüm gördüm. Ha, arkamızda A V M var.
Aha A V M'ye geçmem
bas istersen.
Drop aldıktan sonra bakarız.
Önümüzde var, solda.
Marked a location.
Ha bug'ı var.
Önümüz sol. Sıkın.
Bir groza. Adam drop'tan hiçbir silah almamış.
Marked a location.
Şurada bir yerdeydi adam.
Avuk var. Ona mı gidelim? Araçta gidelim istersen araç.
O arkadan A V M'liye dikkat edin. Gelin şu evi alalım. Oradan birisi geliyordu, geri gitti. Alın beni de.
Abi yedi altmış iki hiç yok mu?
Aha araç geldi, araç geldi.
Marked an airdrop.
Araç geldi şurada.
Marked a location.
Abi beni...
Aldım onu, aldım onu. Şu evi de alalım, sonra onun lootuna gidelim.
Marked a location.
O A V M'yi alacağım ben ondan.
Abi şurada bak adam
Enemies
Sürün arabayı.
var arabayla.
ahead!
Sürün arabayı, evi rushlayın.
Marked a location.
Adamı alacağım. Fazla durmayın, adam vurmasın. Bas bas bas. Ha, at kafayı.
Yukarıda da mı bir araç var? Yukarıda da bir araç var.
Abi beni almadınız.
Tamam gel.
Bekliyorsun işte.
Burada bir yerde olması lazım.
Aa, solda çatışıyorlar.
Bak tepede de. Buradaki nereye kaçtı ya? Bizim çatıştığımızı gördü,
Arkadan sıkan var.
Şu evlerden
geri kaçtı.
Enemies ahead!
sıkıyor, sıkıyorlar.
Tamam şu loot'a gidelim de ben A V M'yi alayım. Scope alayım. Ha şurada.
Marked a location.
Baygın. Diğeri nerede? Bak burada burada.
Abi arkada iki tane bot var, gel.
Aynen.
Bot var, bot var. Gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Enemies ahead!
Hayatı bir...
Bak abi önümde.
Enemies ahead!
Tamam bir dakika geliyorum.
Sadece yedi altmış iki aldım. Bana bir yedi altmış iki lazım çünkü.
Ev. Evde aldım. Pusmuş buraya evin içine. İşaret fişeği falan var. İşaret
Çok iyi.
Atıl, çiçek atılmış mı?
fişeğimizi de aldık. Tamam. Gelin.
Basalım abi o zaman, atalım.
Aha.
Aynen araca binip şu A V M'liye bakalım.
Bir dakika.
Burada bir tane daha bot.
Adam burada ha.
O A V M'liye gidelim de ben bir A V M alayım. Scope'u da vardır onun. Scope'unu da alayım.
Vurdun mu abi sen A V M'liyi?
A V M'liyi vurdum vurdum.
Nerede?
Şu drop'un oraya doğru gitsene.
Kulübenin orada.
Aynen Toros'la basmaya geldi buraya. Ben öldürdüm onu.
Bura mıydı dediğin yer?
Ha.
De buralarda.
Dolansana bir şuralarda ya.
Marked a location.
Orada bir yerdeydi adam. Hatta Toros'la geldi ya.
Baştan mı gidiyoruz abi?
Toros yan yattı, atladı, bir şeyler oldu.
Abi bu alanda bence A V M kullanmayız. Full rush oynuyor zaten.
Yoksa onu kaldırıp gittiler mi? O ölmedi mi? Şu tarafa doğru
Bence kaldırıp
Marked a location.
git biraz.
gittiler ona.
Ama leş geldi ya onu sıktığımda. Başkasının leşi mi geldi yoksa o anda? Neyse gitmişler demek.
Bence de öyle.
Olabilir.
Mod buradan sıkanlar da ya.
Alana gir hatta. Ha, fişeğimizi atalım. Aha motor geliyor. Dur dur.
Aa bak
Buggy buggy.
Buggy.
Ne oluyor amına koyayım?
Helal.
Abi. Adam ne oldu ya?
<laughs>
Bunda da loot vardır ya.
Bunda bir şey yok ya fazla.
Hı. Sıkıyorum fişeği.
Ben bir adrenalin basıyorum. Sık abi sık sık.
Sık sık. Ben şu aracı safe bir yere çekeyim.
Tamam.
Abi avuk veya Groza çıkarsa alabilir miyim?
Patlatma.
Al. Ben sadece A V M alacağım. altı x falan olan var mı?
Al abi sen abi.
A V M Groza. A V M'yi aldım ben. Scope'u olan var mı?
Abi gidelim. Abi gel dört x atmıştım.
A V M için.
Bak dört x at.
Eyvallah, tamam aldım. Hemen adam arayalım, basın.
Şimdi abi full rush oynayabiliriz. Ne silahlı adamlar.
Aynen.
Üç tepeye al.
Adam mı?
Üç tepeye al sen.
Enemies ahead!
Aynen sol eğimin altındaydı. Bak bak bak.
Gördüm gördüm. Dur dur dur, sprey atacağım, dur. Dur. Kanka.
Tamam gel.
Hareket ediyorsun. Sprey atamadım. Git git. Evet. Nerede bu diğerleri?
Sağdaki ev var ya, şu ev. Genelde burada oluyorlar da.
Ses falan yok şu ana kadar da.
Hı.
Abi bu adamlar nerede ya?
Tekrar bu adamlar.
Mermi atıyordum da o yüzden.
Bilmiyorum ki ya.
Kanka çok oyalanıyor açıkta. Seni beklersek bir ekip de açıkta şey öldürür.
Abi bu sefer hiç bir loot'a falan bakmayalım.
Hmm.
Loot'a gerek kalmaz artık. Şey yapalım.
Aynen, vurup vurup geçelim.
Adamlara A- abi tamam tamam. Adam zannettim. üç tane
Kanka bu adamlar çok iyi pusuyor.
Vallahi var.
Dikkatli olalım da valla bir pusuya gitmeyelim.
ölüyorlar abi. Böyle gidişte birinci oluruz.
Bu, şu an kastı bak.
Nerede bu adamlar ya? Sabahtan beri bir bulamadık.
Tepeye bir bakacağım.
Çakacağım seni şimdi abi.
Bura biraz kastı. Aa, bakayım mı?
Dolan ya, dolan. Durmayalım. Benim. İki numara.
Benim yelek.
İki level mi?
Aha.
Aha önümde. Önümde yatmış yatmış önümde.
Gördüm gördüm.
Duruyor. Ya nasıl bir golsüz insan bunlar. Adamın üstüne bastım ha.
Bir kişi benle gelsin.
Dört daha loot yapıyorsun, git de biraz loot yap var ha.
Şuradan bir yerden. A V M'li nerede ya?
Onu aldılar abi Meleği V S S.
Abi aldılar aldılar. Arkadakini aldılar. Abi sen
Yanınızdakini aldınız mı ben alana?
Ha, yanımızda vardı.
onu V S S ile aldılar. Basalım abi ona bir.
Buradakini.
Marked a location.
Burada vardı ya.
Ben öldürmüş onu abi.
Şu en nerede bu yılan dediğiniz adam?
Tamam.
Ha bu bizim abinin.
Bak. Bak o A V M'li aşağıda bir yerde bir A V M sıkıyordu. Nerede bu?
Bizi ben bizi sumaklayalım mı?
Bir kişi kaldı ya.
Şurada birini gördüm.
Marked a location.
O da o. O.
Tam bir kişi kaldı da.
Marked a location.
Orada mı adam?
Bu o mu? O öldü mü yoksa?
Hani bizi belki görür de bir e, kendini açığa verir diye o yüzden smoke diyorum.
O başka yok ondan başka.
Ben şu an böyle o adamın yerine olsam ben adama sprey atarım yani.
O yüzden sabit durmayın.
Adam çok sabırlı çıktı.
Aynen. İşte pusucu.
Daha daha sağında sağında benim orası sağında.
Aha.
Ha alan dışı sıfır tepe.
Bak bak. Tamam. Tamam aldım. Ne oldu?
Çok iyi.
Yılanla kalkmak zorunda kaldı.
Sonunda anasını satayım ya.
<laughs> Son onda var ya, bir spreyim
Sonunda yemin ederim ha.
<laughs>
dağıldı. Adamı tutturamadım dedim, alana düşecek herhalde.
Evet.
O kadar pusmuş var ya adam.
Sen, sen şey yapmasaydın bizi öldürürdük abi ya.
Ha.
Alana. Abi on beşte almışsın.
Neyse. Toplam yirmi iki kilimiz var. Güzeldi ya.
Çok iyi. Çok iyi.
Ha, elinize sağlık.